Akaryakıt fiyatlarına üçlü zam geliyor. Döviz kurlarında yaşanan ardı ardına rekorlar akaryakıt fiyatlarına üçlü zam olarak yansıyacak. Gelecek haftadan itibaren geçerli olmak üzere L P G'de altmış beş kuruş, motorinde bir Türk lirası ve benzinde bir Türk lirası otuz kuruş artış bekleniyor. Döviz fiyatları bu hafta rekor yazdı. Dolar kuru kırk, elli sekiz, Euro ise kırk dört e ulaştı. Piyasada sert hareketliliğe neden olan döviz fiyatlarının ardından akaryakıt fiyatlarının da yukarı yönlü hareketleneceği öğrenildi. Sektör kaynaklarından elde edilen bilgiye göre, gelecek haftadan itibaren geçerli olmak üzere L P G'de altmış beş kuruş, motorinde bir Türk lirası ve benzinde bir Türk lirası otuz kuruş artış kaydedileceği bildirildi. İndirimlerin tarihi de belli oldu. Buna göre benzinde yeni fiyatlar salı günü, motorinde çarşamba ve otogazda perşembe günü yeni fiyatla satışlar gerçekleşecek. İşte güncel akaryakıt fiyatları. yirmi Mart iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla güncel akaryakıt fiyatları şu şekilde. İstanbul, Avrupa. Benzin kırk beş nokta yirmi üç Türk Lirası, L T. Motorin kırk beş nokta kırk bir Türk Lirası, L T. Otogaz yirmi yedi nokta elli dokuz Türk Lirası, L T. İstanbul, Anadolu. Benzin kırk beş nokta sıfır sekiz Türk Lirası, L T. Motorin kırk beş nokta yirmi dokuz Türk Lirası, L T. Otogaz yirmi altı nokta doksan dokuz Türk Lirası, L T. Ankara. Benzin kırk beş nokta yetmiş sekiz Türk Lirası, L T. Motorin kırk altı nokta on dört Türk Lirası, L T. Otogaz yirmi yedi nokta kırk dokuz Türk Lirası, L T. İzmir. Benzin kırk altı nokta on beş Türk Lirası, L T. Motorin kırk altı nokta elli bir Türk Lirası, L T. Otogaz yirmi yedi nokta otuz dört Türk Lirası, L T.